Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'mize hoş geldiniz. Günün ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün mini bir güncelleme vardı. Küçük bir güncelleme mobilde gerçekleşti. Bunun sebebini de Konami açıkladı arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın da başına gelmişti, yorumlarda yazıyordu. Gol projeksiyonu ve başlama projeksiyonu bazı arkadaşlarımızda çalışmıyor. Stadyumda özelleştirmelerde ayarlamalara rağmen bir türlü görünmüyor diyordu arkadaşlarımız. Oyundan kaynaklı bir sorun ve Konami bunu düzelttiğinden bahsetti arkadaşlar. Güncelleme de bunun içinmiş. Bugün gelen Epic paketimiz açıklandı. Luis Suarez'in Liverpool kartı geliyor. Bayağı yüksek seviyeli olacak. Kadromuzda da seviye artacak arkadaşlar. Nedved var, ofansif orta saha. Luis Suarez'de dinamik depar var. Bir de o alçaktan şut çekme becerisi var ya arkadaşlar. Tekrardan ben Google'da arattım. Daha önce Gerrard, Roberto Carlos, Rivaldo'da bu beceri vardı. Alçaktan etkili şutlar çekme becerisi. O geldi. Ha, belki daha farklı beceri de olabilirdi kendisinde. E, Nedved'e baktığımızda canla başla bitiriş, canla başla pas, ofansif orta saha kartı ve Morientes'te Adelen kafa vuruşu var. Bir de Nedved'in bakalım oyun tarzı ne olacak arkadaşlar. Onu da oyun açıldıktan sonra görebiliriz. Dakikalar sonra oyunda açılabilir. Kampanyamıza baktığımız zaman Cadılar Bayramı kampanya, kampanyası geldi. Bundan dolayı da toplamda üç yüz futbol parası veriliyor. dört tane de Milan'dan renkli kart var. Milan turnuvası da oyunda bugün başlıyor arkadaşlar. Bu kampanyayı da ona denk getirdiler. Milan'dan da renkli kart ama düşük seviyede renkli kartları hediye ediyor Konami. Hediye detaylarına bakacak olursak bir tane giriş yaptığımızda ücretsiz açma hakkı verilmekte. altı Kasım'a kadar devam ediyor. Kampanya merkezinden maçlar oynadıkça da kazanacağımız hediyeler var. kırk tane adım ilerlememiz gerekiyor. üç tane Milan oyuncusu, stadyum, stadyumda kullanacağımız devasa obje, gol projeksiyonu, yüz futbol parasının bir, bir kısmını maçlar oynadıkça kampanya merkezinden kazanıyoruz arkadaşlar. Diğerini de görevlere koymuşlar iki yüz futbol parasını. Giriş bonuslarında üç tane öğe seçici, D P, G P hediyeler var. Efootball parasını, bu üç yüz eFootball parasını günlük girişlere eklememiş Konami. Öğe seçicide de D P, beceri antrenörü, pozisyon antrenörü var. elli kat deneyim puanı, bunu çok fazla veriyor. Maç oynadıkça da böyle fullenmeyen oyuncularımızın antrenörleri biraz artıyor ya arkadaşlar. Çok fazla artacak. Fullenme, fullemediğiniz oyuncular varsa ama çok kısa süreli. Bu dört günlük yirmi yedi Ekim'e kadar sürecek bu. Fullemediğiniz oyuncuları kadroya alıp etkinliklerde maçları öyle oynatabilirsiniz. En azından oyuncular biraz daha fullenmiş olur. Sattığımızda daha fazla G P veriyor. E, D P'sini belki kullanabiliriz. Çok da öyle büyük bir hediye değil aslında. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarımızın işine yarayabilir ilk başlarda. Görevler, hedeflere baktığımızda altı Kasım'a kadar kazanacaklarımız var. Hepsini bir anda vermiyor Konami arkadaşlar. Haftaya da kalacaktır. Beceri antrenörü ileri düzey. iki yüz eFootball parası, rastgele beceri jetonu iki tane, pozisyon jetonu iki tane, D P, G P hediyeleri. Tur etkinliğine baktığımızda buradan da birer tane rastgele güçlendirici, rastgele beceri antrenörü, pozisyon antrenörü, az D P, az G P, özel mücadele etkinliği gelecek ama haftaya geliyor. Bundan da bir yirmi bin D P, bir tane rastgele güçlendirici, gol oldu da da yüzde elli daha fazla ilerliyoruz. Oraya henüz oyuncu eklendiği ile alakalı bir açıklama yapılmadı. Oyuna girdiğimizde yine bakarız ama Konami genelde erkenden açıklar da öyle bir şey olsa. Henüz daha oraya da oyuncu eklemediler.
E, kampanya süresi boyunca bu iki hafta boyunca da gol oldu da gol attığımızda dokuz adım ilerleyecek. Kaçırdığımızda altı adım. Normalde altı ilerlerde attığımızda yüzde elli daha fazla ilerlemekte arkadaşlar. Şimdilik gelişmeler bunlar. O-, şu an oyun bakımında ama her anda açılabilir arkadaşlar. Açıldıktan sonra da karşınızda olmaya çalışacağım. Sizler de bunlarla alakalı yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.